Sizin programınızda birlikteyiz. Rasim Ozan Kütahyalı, Sinan Engin, Abdülkerim Durmaz ve Ahmet Çakar'la karşınızdayız. Fenerbahçe zorlu Konyaspor deplasmanından 3-2'lik galibiyete döndü ve puan farkı yeniden 8 ve ligin ilk yarısı şu anda, yani bugün itibariyle bitmiş durumda. Sevgili seyirciler, Abdülkerim abi söz istiyor. Buyur Abdülkerim abiciğim.
Mola istiyorum.
Tur daha yeni başladık. Hangi molaya?
Ertem'cim bir istirhamım var. İlk sözü Fenerbahçe maçı olduğu günler bana veriyorsun.
Evet.
Ben bugün senden rica ediyorum. İlk sözü sevgili hocamıza ver, Ahmet Hoca.
Niye bana veriyorsunuz? Ben alırım da.
İlk söz.
Aa.
Rica ediyorum.
İlk söz almaktan hiç hayatımda çekinmem de ama bu akşam Fenerbahçe'nin bu büyük galibiyetinin önemli bir galibiyeti, büyük ironi yapmıyorum.
Yok yok ama hep biz başlıyoruz. Biz
Önemli galibiyet, <laughs> ironi yapmıyorum.
İlk hoca.
Yapsam ironi derim.
Yok.
İroni desem şunu derim.
Yok.
Fenerbahçe bugün dünya devi Konya'yı muhteşem eze eze yendi. Yani bu ironidir. Bugün önemli bir galibiyet.
Ucu ucuna yendi.
3 puan 3 puandır. Konya deplasmanı zordur ve devre arasına girdik. 8 farktan 10 puana gitse Fenerbahçe'de iç karışıklıklar tetiklenebilirdi. Bu açıdan diyorum. İroni yapmıyorum. Yapsam ben yaparım.
Doğru. Yok, ironi yapmıyor hocam. Ben de şunun için söyledim. Hocam çok alınma, bir şey demedim. Dedim ki şimdi biz hep konuşuyoruz ya. Biz konuşunca ondan sonra hoca bizim hepimize cevap veriyor.
Tersini söylüyor.
Sonra bizim söylediklerimiz tekrar ona verince durmadan böyle gidiyor. Ben diyorum ki Ahmet Hoca, Ahmet Hoca.
Hocam dur biraz sert girelim. Hocam Fenerbahçe ittirilerek mi kazandı?
Bir dakika. Hazır mısın?
Sen bunu
Evet.
Evet.
cevap ver.
Peki. Önce dışarıdan geliyorum.
İttirildi mi hocam
Sen söyle.
Köpek balığı,
Fenerbahçe?
Dur,
bir
Sen söyle hocam.
hocamın tweetlerini getirelim ekrana
köpek balığı.
Onun için hocam sen bir konuş, biz
konuşurken.
Peki.
de görüşlerimizi söyleyelim.
Köpek balığı avına direkt girmez.
Ne var burada?
Müzik.
Önce etrafında küçük küçük daireler, daire devamlı küçülür. Daire devamlı küçülür ve sonunda avına atlar. Ben şimdi ava falan atlayacak olur mu? Konuyu biraz dışarıdan getiriyorum. 45 yıldır hakem camiasının ilk yarısında içindeydim. Sahanın içindeydim.
<laughs> Hakem
Sonraki yarısında da sahanın dışındayım ama medyanın içindeyim. Hakemler, bunların hocaları, hocalarının hocaları, daha önceki hakemler hepsinin burun kılları oynamasından ruh halini çözerim.
Şüphesiz.
Arkadaşlar, buradan Türk
Hakemlere üflenmiş mi hocam?
Rasim dur.
devletine sesleniyorum.
Şüphesiz.
Eskiden derdik ki hakemler yetersiz, yeteneksiz, baskı altında, tecrübesiz. Hayır, hakemler kötü niyetli. Dün gece ve bu gece yaşanan hakem olaylarından sonra çok <clears throat> net bir şekilde söylüyorum ki iki hakem, dün geceki bu geceki, iki VAR hakemi, dün geceki bu geceki ne? Birileri, o bir kimin olduklarını bilmiyorum. Bilsem ispat edersem zaten savcılığa suç duyurusunda bulunurum.
Edin bu.
Ağır empozede bulundular. Tekrar söylüyorum. Bu gece, dün gece Galatasaray hakeme rağmen kazandı. Hakemlere rağmen kazandı Galatasaray. Bu gece Fenerbahçe hakemlerle kaybedeceği maçı kazandı.
Oo. Of of, çok ağır laflar.
Şimdi bu ağır bir ithamdır. Ağır bir ithamdır. Bunun içini dolduramazsam ben müfteri olurum, hokkabaz olurum, şerefsiz olurum.
Estağfurullah. Ne şey var?
Laf şu. Bu gece hakemler nedeniyle Fenerbahçe Konya'dan 3 puanı almıştır.
Emir.
Gerekçe. Bu gece hakemler Fenerbahçe lehine 4 majör.
Beni bekle. Telefonu bekle.
Majör demek büyük, sonucu etkili.
Hata yap.
Yani taç hatası majör bir hata değildir.
Büyük hata.
Basit bir faul hatası, basit bir sarı kart hatası majör bir hata değildir.
Sonucu etkileyecek hatalar.
Her maçta olabilir. Bu gece sonuca müessir, sonuca etkili 4 ağır, fahiş ya da majör hakem hatasıyla Fenerbahçe maçı Konya'nın elinden almıştır.
Neticeyi yaratır. Heh, neticeye müessir.
Şimdi hatta artıldı. Peki diyeceksiniz ki Ahmet Çakar, <clears throat> vatandaşım diyecek ki başla bakalım saymaya. Başlıyorum.
Başla bak.
Maç 1-1. Çağlar kafasıyla 2-1 öne geçiyor Fenerbahçe.
Evet.
Evet.
O pozisyon kornerdeki açık bir şekilde out. En masum.
Kronolojik sırayla gidelim dünkü gibi.
Evet, kronolojik sıraya gidiyorum zaten.
Out diyor, out.
Görüntülerle beraber arkadaşlar, fotoğraflarla beraber Ahmet Hocam'ın.
O zaman hocam
Evet, bu
Bu ne?
Konya'yı da haklı buluyor.
En-Nesyri'nin işte hocam.
Konya Başkanı.
Bu pozisyon bize göre yakın taraftaki kornerde Konyalı oyuncu El Nesir'den çıkıyor.
Tamam. Burada Konyalı'dan mı çıkıyor, El Nesri'den mi çıkıyor?
Bu çok açık. Bunun tartışması olmaz ama bak ne diyorum sana. Bu maçta yapılabilecek en masum hata. Çünkü hakem tık tık pozisyonda korner avutu yanlış verebilir.
Olur, böyle hatalar olur.
Amenna. Amenna.
Böyle hatalar olur hocam.
Olur.
Olur.
Avut korner oluyor, gol. Sonuç.
Bunlar olur. Evet.
Burada kötü niyet aramamakla birlikte. Çünkü buna VAR'ın müdahale etme hakkı da yok. VAR sistemi hem de eğitim verelim.
Evet.
Yanlış kornere, yanlış avuta müdahale etme hakkı yok.
Müdahale edemez. Evet.
Böyle bir yetkisi yok. Prosedür icabı. Buradan gol geliyor.
Bitti.
Sonuç olarak masum filan ama hata mı hata? Sonucu etkili mi, gol geldi hata. 2. Tadic'in pozisyonu var. Aşile basıyor. Asla kırmızı değil. Bunu antiparantez söylüyorum.
Evet.
Ama ilk yarının sonlarına doğru.
Bu.
Bu. Arkadan.
Bu hayır. Bu Tadic'in yaptığı hareket her ne kadar Aşil tendonunu basıyorsa gibi görünse de pozisyon
Bu pozisyon içinde mücadele bu.
Evet.
icabıdır. Burada karta gerek yoktur.
Mücadele.
Zaten hakem de vermedi. Sadece sarı kart verdi. O bile verilmeyebilirdi. Çünkü bu oyun icabı ayaklar takıldı.
Bu mücadele.
Fakat bundan sonra zaten pislikler başlıyor.
Dzeko'nunki. Dzeko'nun kötü.
Ha.
Kostić.
Hı.
He, o nedir hocam?
Ağır sinirli maçta. Belki de sinirli Konyalı oyuncu bozdu. Gitti bu topa vurduktan sonra rakibin kavalına inanılmaz bir güç transferiyle bastı.
Hızla, evet.
Kavalına bastı Kostić. Efendime söyleyeyim.
Sol taraf.
Uğurcan'a.
Hocam burada topu ıskalamıyor mu? Topu vurduktan sonra yapmıyor mu?
Hayır, attıktan sonra kasten vuruyor.
He? Nereden biliyorsun?
Kasten basıyor. Onu hissediyorum gözünden.
Devam ediyorum.
Tamam.
Burada hakem faul bile vermiyor.
Evet.
Kartı bırakın, sarı kartı.
Tamam.
Bana göre kırmızı. Benim kriterler, tabii benim kriterlerime göre
Ha bu kırmızı.
Oo.
majör bir hata.
Biraz ağır hocam kırmızı bu.
Bir dakika, benim kriterim diyorum. Siz dersiniz ki benim kriterime göre değil.
Ama kırmızı ağır değil mi yani?
Hayır, ağır olmaz.
Hani topla mücadele anında vuruyor ya.
O mücadeleyi top ayağından çıkarttıktan sonra basıyor. 2, 3.
Tamam.
Bir de Kostić aşırı aşırı sinirli.
İkinci yarı maçın en baba hatası.
Tamam. Tamam.
Dzeko'nun uzanmış ayağın üzerine gidiyor. Kavala lang diye basıyor.
Geliyor.
Kavalın tam ortasına.
O da bir pozisyon devamı hocam.
Bu.
Topa vuramıyor.
Bir dakika. Bu pozisyon
He. Öyle değil mi? Topa vurma değil mi?
zaten. Hayır.
Şimdi ben sana pas atıyorum ki sen konuş diye. Hocam burada gelen topa vurmaya çalışıyor, vuramıyor, ayağına basıyor.
Tam
Mı?
Kasti değil diyorsun.
öyle değil işte. Hızlı oynatsak hızlı.
Kasıt pozisyon icabı değil mi?
Bakın bu pozisyon net, bu pozisyon da yanlış.
Pozisyon icabı değil mi bu?
Bu pozisyon beni destekleyen bir pozisyon. Pozisyon net böyle olmadı.
Hocam bizdeki görüntüler bunlar. Ben yayıncı kuruluş değilim.
Tamam, anladım.
Tabii.
Burada da kırmızı kart yok.
Evet.
Sarı kart da yok. Faul de yok. Hatta pozisyondan sonra Dzeko'nun suratına baktım. Mahcup, üzgün ve gergin. Yaptığı hareketin ne olduğunu kafasında tekrar tasvir ediyor. Ve ondan sonra çok enteresan bir pozisyon var.
Buna kırmızı mı diyorsun hocam? Bu pozisyona.
Yok bir de alkı tabii ki kırmızı.
Hayır bilmiyorum yani, ne bileyim.
%100 kırmızı.
Tamam.
Tartışma.
Yani iki kırmızı oldu şu anda.
İki kırmızı.
Tamam.
Bir korner out hatası. Okey.
Tamam. Okey.
Ve dördüncü hatayı söylüyorum.
Tamam.
Ben dediklerimi savunacağım.
Süper. Tamam.
Sizler benim tezimi çürüteceksiniz.
Hayır yok şu devam.
Bizde yok. Hayır, biz çürütmeyeceğiz.
Tamam. Devam ediyorum.
Devam.
Dakika 85. Maç 3-2.
Tamam.
Bitmeye 5-6 dakika var. Uzatmalarla 7-8 dakika.
Soldan orta geliyor.
Soldan orta geliyor. Şimdi diyecekler ki bana, hoca sen nasıl bir yanar dönersin? Çifte standart. Geçen hafta Kaan Ayhan'a yapılan
Biliyor.
Aynen.
harekete penaltı. Orada Göztepe'li oyuncu kafayı vurduğu esnada
Biliyor.
Evet.
rakibin suratına dokunuyor. Öyle penaltı olmaz.
Burada belki çıkamıyor mu Konyalı oyuncu hocam?
Bugün vurdur ha. Bugün top ortalanırken Konyalı'yla Kostić topu hareket ederken Kostić'in Konyalı'nın suratına darbesi var.
Ha? Vuruyor.
Ve top Kostić falan vuramıyor. Önlerinden geçiyor bu tarafa doğru, taca doğru gidiyor. Bu dünyanın her yerinde penaltı artı sarı karttır. Sarı kartı geç çünkü Kostić'in sarı kartı vardı, kırmızı olacaktı 85'te.
Doğru.
Penaltı da atlandı. Bütün bunlara baktığım vakit şunu söylüyorum. Türk hakemliği, şimdi bu sadece yetmez bu. Dün gece Galatasaray'ın aleyhine yapılan hataları da üst üste koyduğumda, bu gece VAR müdahalesi olmaksızın bu hataları üst üste koyduğumda Türkiye'de Türk hakemliği maalesef ve maalesef dejenere olmuş, çürümüş, kokuşmuş bir halde.
Galatasaray'ın açıklamasını verin.
Tekrar söylüyorum, yazıklar olsun. Türk hakemliği bitmiş.
Hocam ben bugün VAR odasının fotoğrafını çektim hocam.
Ve insanları daha ağırını söyleyeyim. Bir dakika, daha insanları birbirine kırdıracaklar.
Ertem sen attım o VAR odası fotoğrafını.
Bak, eğer FETÖ operasyonunda bile 12 sene önce başkan, teknik direktör, oyuncu, menajer
Evet.
Hakemlere dokunulmadı.
hepsi içeri alındı. Takibat geçirdiler, soruşturmalar. Bir tane hakem alınmadı. Niye yaptılar biliyor musun? Yok ya, bütün bu işlerde şike süreci hakem olmayacak mı? O kumpas operasyonunda bile Türk halkının hakemlere olan inancı kaybolmasın diye hakemleri ayıkladılar. O hakemleri başka türlü tasfiye ettiler.
Ayıkladılar hocam. Net ayık.
Hakemi daha doğrusu. Başka türlü.
Başka bir hallettiler hocam.
Bakın arkadaşlar, tekrar söylüyorum.
Evet.
Bugün sana, yarın bana. Yarın bir gün eğer Türk hakemliğine, yani bu insanın eşine sadakat konusunda güveni biterse her lokantada eşinizin sağa sola bakmasından kavga çıkar.
Tamam hocam. Çok güzel konuştun. Hocam pozisyonları güzel konuştun.
Türk hakemliğinin içine edildi.
Bir de Apo konuşsun bakalım.
Dur.